F C yirmi beş Galatasaray kariyerimizin yeni bir bölümünden herkese tekrardan merhabalar. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mesaj kutusuna bakalım. Sahada hatalarıma rağmen kazanmamıza çok sevindim hocam. Sözünüzü tuttuğunuz için teşekkür ediyorum demiş. Kendine yüklenme diyoruz biz. Senin için en önemli olan şey sahaya çıkıp biraz tecrübe edinmekti. Bundan ders çıkarmam beni mutlu etti diyoruz Berkan Kutlu'ya. Teknik direktörler için tamamdır. Berkan Kutlu iyi bir gelişim gösterdiğine dair bize bir mail atmışlar. İlerle dedik. Alanyaspor maçına geçeceğiz. Galatasaray kendi evinde Alanyaspor'u ağırlıyor olacak. Rakip analizlerini falan yapmadan önce bir ofise gidelim. Bir takvime bakmak istiyorum. Kupada deplasmanda Antalya ile karşı karşıya gelecekmişiz. Mart ayında herhangi bir şey yok. Bu bölümde Alanya ve Adana Demir'le oynuyor olacağız. Tamamdır. Bir böyle geldik. Puan durumu dedik. Buradan Türk şampiyonları diyelim. Çeyrek finalde Gaziantep'le Fenerbahçe karşı karşıya geliyormuş. Alanya Konya, Antalya Galatasaray, Kasımpaşa, Eyüpspor, Gaziantep, Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Fenerbahçe üç bir yenmiş Samsun'u. Şimdiki rakibi Gaziantep. Bakalım Gaziantep karşısında kazanabilecekler mi? Biz maçımıza doğru yavaştan geçelim. Evet, bir rakip analizi diyelim. Rakip analizi diyerek başlayalım. Ertuğrul kalede olması bekleniyor. Balkovic, Aliti, Lima, Hadergonaş dörtlü savunma attı. Yusuf Özdemir, Richard, Makuata, Ronny Lopez, Karaca beş dört attı. Serdar Dursun'un da forvette olması bekleniyor Alanyaspor'da. Oynadıkları son beş maçın üçü galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyeti var. sekizinci sırada Alanyaspor, puan durumu dedik. Alanyaspor sekizinci sırada dokuz galibiyet, dört beraberlik, dokuz mağlubiyetle otuz bir puanla sekizinci sırada. Hala yenilgi yüzü görmedik. on dokuz galibiyet, üç beraberlik, sıfır mağlubiyetle birinci sıradayız. Alanya maçına doğru geçelim. yirmi üçüncü haftadayız Süper Lig'de. Batshuayi için rol güncellemesi var. Maç gündelik. Evet, Muslera kalede Galatasaray'da. Jakobs, Bardakçı, Sanchez, Kanahan dörtlü savunma attı. Yunus Akgün, Sara, Torreira, Barış Alper Yılmaz dörtlü orta saha attı. Icardi ile Osimhen forvette görev alacak Galatasaray'da. Rams Park'a doğru maça doğru geçeceğiz. dokuz Şubat iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Özgür Öztürk maçın hakemi. Seçkin zorluğunda oynuyoruz. Kapalı bir hava bizi bekliyor Rams Park'ta. Maça doğru geçelim. Süper Lig'in yirmi, yirmi üçüncü haftasından herkese merhabalar. Galatasaray Alanyaspor maçına hepiniz hoş geldiniz. Rams Park'tayız. Lider Galatasaray kendi evinde Alanyaspor'u ağırlıyor olacak.
Karşılaşmaya Alanyaspor başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Zorlu doksan dakikaya Alanyaspor başladı. Yunus aldı topu. Yunus'tan Mauro Icardi'ye hızlı bir atak gelişmesi var. Icardi'nin vuruşunda Ertuğrul. Icardi uzaklardan yokladı kaleyi. Karaca oynadı. Karaca'nın pası. Abdülkerim araya girdi. Yunus. Yunus'tan Gabriel Sara düşüncesi. Gabriel Sara şimdi. Sara koşuyor. Sara'da kaldı top. Sara ortası Osimhen'e. Osimhen kaleci çıkarttı. Victor Osimhen'in denemesinde kaleci çıkartıyor. Eren Karaca. Balkovic bomboş, Muslera. İkinci hamle top Galatasaray'da. Lucas Torreira. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper'in ara pası Osimhen'e. Osimhen. Osimhen'in vuruşu kaleci çıkarttı. Yunus ikinci hamle. Jakobs ortası Icardi'ye. Icardi olmadı. Bir kez daha Jakobs. Bir şut top ağlarda. Alanya bir sıfır önde. Alanya bir sıfır öne geçiyor Rams Park'ta. Hivank gol atan isim. Alanya bir sıfır önde Galatasaray karşısında.
Alanyaspor'un golü.
Osimhen. Osimhen'den Lucas Torreira. Icardi kaçıyor Icardi'ye doğru. Mauro Icardi'nin vuruşu olmadı. Yunus. Jakobs'a döndü. Jakobs ortası Barış Alper kafası indirdi. Osimhen. Galatasaray hemen eşitliği buluyor Osimhen'le. bir bir. Victor Osimhen'in golü. Tekrardan izliyoruz. Barış Alper indirdi. Osimhen golünü atıyor. Galatasaray beraberlik golünü buldu Rams Park'ta.
Galatasaray'ın golü. kırk beş numara Victor Osimhen.
Richard. Hadergjonaj. Hadergjonaj. Geriye çevirdi. Karaca top ağlarda. Hivank attı. İlk yarının sonlarında Alanya iki bir yapıyor.
İkinci yarıya sarı kırmızılı ekip başladı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hızlı bir başlangıç yapıyor sarı kırmızılı ekip şimdi. Yunus. Yunus'tan Icardi'ye. Icardi'den tekrar Yunus olmadı. Gabriel Sara. Yunus. Yunus'tan Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper tuttu şimdi. Barış Alper. Ondan Jakobs'a. Jakobs'un ortası. Arka direğe bir kafa topu ağlarda Osimhen iki iki. Galatasaray yine beraberlik golünü atıyor Osimhen'le. Tekrardan izliyoruz Osimhen'in golünü. İyi orta Jakobs'tan kafa vuruşu ve topu ağlarda. Osimhen'in golü. Galatasaray beraberlik golünü buldu Alanya karşısında.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Karaca, Richard. Taç Galatasaray'ın. Torreira. Torreira'dan Barış Alper. Barış Alper'in ortası Yunus'a doğru. Yunus kafayla çevirmek istedi. Köşe vuruşuna gidiyor top. Dakika elli yedi. Rams Park'ta köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Orta geldi. Icardi'nin kafası. Galatasaray öne geçiyor Icardi ile. üç iki. elli yedinci dakika Galatasaray Icardi'nin golüyle öne geçiyor. Gabriel Sara köşe vuruşunda yine yaptı asistini. Icardi atıyor. Tekrardan izliyoruz Icardi'nin golünü. Galatasaray öne geçiyor Alanyaspor karşısında. Okan Buruk'un sevinci ekranlara geldi.
Galatasaray'ın golü dokuz numara Mauro Icardi.
Makuato. Torreira aldı. Torreira'dan Yunus Akgün'e. Yunus Akgün'den Icardi'ye. Şimdi Mauro Icardi. Icardi'den Osimhen'e. Osimhen. Osimhen top dışarıda. Sara'dan Barış Alper'e. Barış Alper veremedi pasını. Serbest vuruş Galatasaray adına.
seksen sekiz numara Yusuf Özdemir. Giren oyuncu on yedi numara Javier.
Gabriel Sara. Serbest vuruşu kullanacak. Gabriel Sara'yı topun başında. Gabriel Sara geliyor. Gabriel Sara üst direkten döndü. İkinci hamle. Yunus indiremedi. Uzaklaştırılıyor top. Kaan Ayhan. Osimhen kafasıyla içeri doldurmak istedi, dolduramadı. Efekan Hoca döndü. Vuruşunu yaptı Muslera. Ve maç bitiyor. Galatasaray Alanya karşısında kazanıyor.
Fenerbahçe üst üste beraberlikler almaya başlamış. Evet, Fenerbahçe Samsun karşısında iki iki berabere kaldı. Icardi Trendyol Süper Lig gol rekorunu kırma yolunda ilerliyor. Umarım ezberleri bozar haberi var. Bir puan durumu diyelim. Fenerbahçe gitgide beraberlik ala ala aramızdaki puan farkı da iyice açılmaya başladı. dört mağlubiyetliğe kadar yükselmiş hatta. Trabzonspor hemen arkamızdan gelmeye devam ediyor onlarda. İlginç bir Süper Lig var diyebiliriz. Adana Demirspor'la Galatasaray karşı karşıya gelecek. Bir haberlere bakalım. Adana Demirspor için şampiyonluk yolundaki bir sonraki adım alt sıralarda yer alan Galatasaray. Haberi yanlış yazmışlar. Her iki ismi değiştirmek gerekiyor. Rakip analiz diyelim. Adana Demirspor'da Karakuş kalede bekleniyor. Alho, Kalendar, Semih Güler, Gravalyon dörtlü savunma attı. Norani, Ba, Maestro, Florent, Aktaş beş orta attı. Yusuf Barasi de forvette bekleniyor. Adana'da Tiki Taka takımı Adana on altıncı sıradalar. Hiç iyi gitmiyor Adana Demirspor. Hatta bir puan durumuna bakalım. Adana Demirspor on altıncı sırada, hemen altında Bodrum, Antalya ve Kayseri bulunuyor. Bakalım alt sıralarda demeyelim. Bodrum'a da öyle demiştik ve berabere kalmıştık Bodrumspor'la. Haydi Galatasaray Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Kadromuz bu şekilde. Adana karşısında Muslera kalede başlıyor olacak. Jakobs, Abdülkerim Bardakçı, Sanchez, Kanayhan dörtlü savunma attı. Yunus Akgün, Gabriel Sara, Torreira, Barış Alper Yılmaz dörtlü orta saha attı. Icardi ile Osimhen forvette. Yeni Adana Stadyumundayız. on altı Şubat iki bin yirmi beş tarihinde yirmi sıfır sıfırda oynanacak karşılaşma. Gökberk Topaloğlu maçın hakemi. Seçkin zorluğunda oynuyoruz. Yağmurlu bir hava bizi bekliyor. Maça doğru geçelim. Yeni Adana Stadyumuna doğru hareket ediyoruz. Galatasaraylı oyuncular ekranlarımıza geliyor. Icardi yirmi dokuz golle Süper Lig'in gol krallığını devam ettiriyor. İşte oyuncular sahaya doğru hareket ediyor. Yeni Adana Stadyumundan herkese iyi akşamlar. Adana Demirspor Galatasaray karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz.
Demirspor.
Son sıralarda yer alan Adana Demirspor kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor olacak. Bakalım Galatasaray karşısında neler yapacak. Stadyumumuz tıklım tıklım doldurmuş durumda Adana Demirsporlu taraftarlar.
Semih Güler. beş
Karşılaşmaya Adana Demirspor başlıyor. Her iki takıma da başarılar. Zorlu doksan dakika başladı.
Yusuf Sarı, Gabriel Sara faul yaptı. Gabriel Sara tekrar Yunus Akgün. Şimdi Yunus Akgün. Yunus Akgün attı topu. Yunus gidiyor. Yunus'un ortası. Osimhen'in kafası top dışarıda. Victor Osimhen olmadı. Yusuf Barası Yusuf Sarı'ya ara pasını gönderdi. Yusuf Sarı şimdi. Yusuf Sarı'nın vuruşu Muslera. Fernando Muslera izin vermedi. Orta geldi. Kaan Ayhan. Bir vuruş yine Muslera. İkinci hamle yine Muslera. Yusuf Sarı. Top Galatasaray'da kaldı. Abdülkerim'den Icardi. Icardi döndü. Osimhen'e verdi. Osimhen'in vuruşu kaleci. Top hala Galatasaray'da. Jakobs şimdi. Jakobs ortası. Osimhen'in kafası yine bir kez daha kaleci. Yine bir kez daha Galatasaray zorlayacak. Lucas Torreira. Icardi. Gabriel Sara. Sara'nın plasesi. Karakuş üst üste üç kere inanılmaz pozisyonlar çıkarttı. Gabriel Sara. Sara'nın ortası Icardi'ye. Icardi'nin rövaşatası. Savunma izin vermedi bu sefer de. Top Galatasaray'da. Gabriel Sara. Osimhen. Osimhen'den Icardi'ye. Icardi tuttu. Icardi'nin plasesi olmadı. Top yine Galatasaray'da. Osimhen. Gabriel Sara. Sara'nın vuruşu olmadı. Bir kez daha gelecek Galatasaray. Yunus Akgün. Yunus Akgün en arka direğe. Osimhen kafasını çevirdi. Vuruş yine Karakuş. Ondan Barış Alper. Osimhen. Osimhen'in arapası Icardi. Icardi attı golünü. Mauro Icardi. Galatasaray yedi kere denedi şansını. yedisinde de izin vermedi. Bu sefer golünü attı Galatasaray. Icardi tam köşeye gönderdi bu sefer. Icardi'nin golü Galatasaray. bir sıfır önde Adana Demirspor karşısında. yirmi üçüncü dakika.
dokuz
kırk üçüncü dakikada Galatasaray bir sıfır önde. İzin vermedi Galatasaray. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper tuttu topu. Barış Alper'le geliyor Galatasaray. Barış Alper Yılmaz. Osimhen oynadı şimdi. Osimhen. Osimhen iki sıfır. Victor Osimhen'in golü. Galatasaray ikinci golü atıyor Osimhen'le. Yine büyük sevinç var Galatasaray oyunculardan. Barış Alper Yılmaz'ın asistinde Osimhen'in golü. Victor Osimhen attı. Durum iki sıfır oldu.
Adana Demirspor sıfır, Galatasaray iki. İlk yarının skoru. Jakobs, Yunus, Gabriel Sara. Osimhen'e doğru oynadı. Yine Gabriel Sara. Sara çekti topu. Torreira'nın koşusu. Torreira'dan Barış Alper Yılmaz. Osimhen bomboş kaldı. Osimhen'e. Osimhen şimdi en arkada Icardi. Icardi attı golünü. Mauro Icardi'nin golü. üç sıfır oldu. Galatasaray iyice rahatlıyor. Osimhen'in asistinde Mauro Icardi sert çevirdi. Icardi golünü attı. Galatasaray fark üçe çıkartıyor. Galatasaray'ın golü Mauro Icardi. Adana Demirspor sıfır, Galatasaray üç, altmışıncı dakika.
Mauro Icardi.
Ve bir de pas hatası geldi. Allah'tan dışarı gitmedi top.
Lütfen dikkat. Mavi renkli bir sırt çantası bulunmuştur.
Gabriel Sara. Ve tekrar Gabriel Sara. Jakobs kayarak aldı Yunus'a. Şimdi Gabriel Sara. Osimhen düşüncesi. Osimhen'in ara pası geçmiyor Icardi'ye. Bir ara pas düşüncesi şimdi. Sanchez izin vermiyor. Sanchez üzerine topu aldı. Gabriel Sara. Mertens. Mertens'ten Hakim Ziyech. Ondan Mauro Icardi. Icardi'nin ara pası Osimhen'e. Osimhen attı golünü. dört sıfır. Victor Osimhen. Adana Demirspor sıfır, Galatasaray dört. Osimhen'in golü. Tekrardan izliyoruz. Icardi'nin ara pasında Osimhen çekti topu. Golünü attı. Victor Osimhen. Büyük sevinç Osimhen'den.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Bir şut Muslera. Karayhan uzaklaştırdı Osimhen'e. Osimhen Icardi'ye indirmek istedi. Top Galatasaray'da kaldı. Mertens. Mertens'ten Osimhen'e. Osimhen. Ve maç bitiyor. Galatasaray dört, Adana Demirspor sıfır. Galatasaray deplasmanda dört sıfır kazanıyor.
Evet, maç sonu bir haberlere bakalım. Osimhen harika oynuyor haberi. Osimhen maçın oyuncusu seçilmiş. Genel olarak böyle. İlk maçı sekiz bir kazanmıştık. Bunda da dört sıfır kazanmış olduk. Bu bölümde böyle noktalandırmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.